Bir önceki bölümde bir Angular projesinin nasıl oluşturulduğunu gördük. Bu dersimizde ise tekrar amaçlı projemizi tekrar oluşturalım. Şimdi ben örnek olması açısından bir PowerShell açtım. Siz tabii ki farklı bir komut satırı kullanabilirsiniz ya da Visual Studio Code'un ya terminal ekranında kullanabilirsiniz. İhtiyacımız olan kurulumların daha önceden yapılıp yapılmadığını kontrol ediyorduk hatırlarsınız. Node boşluk version diyerek şu anda Node kurulumunun yapıldığını görüyoruz. Ya da N P M tire tire version dediğimizde kurulu olan N P M'in versiyonunu burada öğreniyoruz. Ya da N G tire tire version diyerek şu anda Angular'ın hangi sürümün kurulduğunu burada görebiliyoruz. Peki ekranı temizlemek için C L S diyelim ve burada N G boşluk new boşluk projeye vereceğimiz ismi yazıyorduk. To do app bir proje olsun. OK diyelim ve burada bize bir soru soruyordu hatırlarsınız. Routing eklensin mi eklenmesin mi? İlk etapta buna no diyeceğim. Routing şu anda olmasın. Ve projede C S S mi S C S S mi hangisini kullanmak istiyorsunuz buradan seçebilirsiniz. Eğer S C S S ya da farklı bir yapı kullanırsanız projeye ilgili transpiler da eklenecektir. Biz burada direkt C S S diyelim ve ihtiyacımız olduğunda C S S kodlarını direkt kendimiz yazarız. Peki projemiz oluştu. C L S diyelim, ekranı temizleyelim ve burada ilk olarak C D diyerek to do app klasörü içerisine geçiş yapalım ve klasör içerisine geçiş yaptıktan sonra code boşluk nokta dediğimizde ilgili klasör Visual Studio Code içerisinde direkt konumlanmış bir şekilde açılacak. Peki projemiz Visual Studio Code'la da açıldı. Peki projeye baktığımızda projemizde bir Angular JSON dosyamız var. Bu projeyle alakalı genel ayarların yapıldığı bir sayfa ve proje hakkında belli bilgileri, belli meta bilgilerin saklandığı bir alan. Ve buradan baktığımızda node modül klasörü bizim proje içerisinde bulunan node paketlerini, node modüllerini burada barındırıyor. Ve projenin kendisi ise source klasörü altında yer alıyor. Source klasörü altında tabii ki birçok dosyamız var ancak bütün dosyalara ilk aşamada bakmak gerekmiyor. Örneğin main T S dosyasına bakalım ve main T S dosyasında uygulamamıza giriş dosyası. Yani bizim uygulamamızın bir tarayıcı üzerinde çalışacağını söylüyoruz ve başlangıç olarak da uygulamanın başlangıç aşamasında da app modülü çalıştır diyoruz. Ve dikkat edersiniz ki app modülün de app klasörü altında yine aynı dizin içerisinde olduğu için nokta slash app klasörü altındaki app modülün burada bakın buraya import edildiğini görüyoruz. Yani biz uygulamada aslında bir tane app modül hazırladık ve app modülü dışarıda direkt uygulama çalıştırılabilir modülü olarak burada tanımlamış olduk. Peki app klasörü içerisine baktığımızda bizim app modülümüz bakın burada. App modül içerisinde belli tanımlamalar var. App modül T S dosyası Angular içerisinden gelen modüllerin ve bizim hazırlamış olduğumuz komponentlerin bir birleşim alanı gibi düşünebilirsiniz. Burada bir tane bundle oluşturuyoruz. Bir paket oluşturuyoruz ve bu paketi dışarıya açıyoruz ve dışarıdan, yani main T S dosyası içerisinde app modülü çalıştırılabilir hale getiriyoruz. Burada uygulamanın çalıştırılabilir modülü oluyor. Peki app modülde yaptığımız işlem bu. App modül ile aynı dizinin içerisinde olan bir tane komponentimiz var. Buna da root komponenti deniyor. Root komponent de dikkat ederseniz burada şu spec T S dosyasını buradan silelim. Bu test aşamasına gerekli olan bir dosya. Bunu şimdilik silelim. Ve burada bir tane komponent tanımlaması var. Bu komponent tanımlamasını da modül içerisinde declaration kısmına getirdiğimizi söylüyoruz. Eğer farklı bir komponent tanımlarsak declaration kısmına alıyoruz. Ya da farklı bir Angular modülü kullanırsak bunu import kısmına alıyoruz. Örneğin browser'la çalışacağımız için, tarayıcıya çalışacağımız için direkt browser modül import kısmına getirildi. Ve bu modül içinde çalıştırılabilir olan ilk komponenti de Bootstrap kısmında tanımlıyoruz. Bakın app module T S dosyasında bir bundle, bir paket olduğunu söylüyoruz. Bir birleşim yeri. Angular içerisinden gelen modüller, N G modül, browser modül, bunların bir birleşim alanı ve aynı zamanda hazırlamış olduğumuz modüller, komponentler. Bir tane komponentimiz var. Onun komponentte modül içerisine aldık ve bunu export ile dışarıya açtık ve main T S dosyası içerisinde buna ulaştık. Peki ulaştığımız app modül içerisinde ilk çalıştırılacak olan komponent hangisi? Bunu da gelip app modül içerisinde tanımlıyoruz. Bakın Bootstrap kısmında app component diyoruz. Çünkü app klasörü içerisinde sadece bir tane komponent olmayacak. İlerleyen aşamalarda belli komponentler oluşturacağız ve bu komponentler de dışarıya açılacak. Ancak bu komponentlerden de en başta çalıştıracak olan app component. Peki şimdi biz komponent şu anda tabii ki bilmiyoruz. Komponent nedir? Komponent kendi başına çalışan, uygulamanın herhangi bir bölümünü icra eden, herhangi bir bölümünde görev alan bir parça gibi düşünebilirsiniz. Örneğin uygulamanın navigation kısmı ya da uygulamanın menü kısmı ya da uygulamanın bir ürün listeleme kısmı ya da ürün listeleme içerisinde yer alan bir ürünü temsil eden bir komponent gibi düşünebilirsiniz. Uygulamaları bu şekilde parçalara ayırarak uygulamanın geliştirme aşamasında çok kolaylık sağlayabiliyoruz. Şimdi bir tane app component eklendi. App component'in T S kısmına baktığımızda bakın app component içerisinde bir tane class var ve bu class içerisinde örneğin bir tane değişken tanımlanmış. Title kısmı. Ve title kısmından başka bir tane de burada komponent tanımlaması var. Komponent tanımlaması içerisinde bir selector. Yani app root. Buradaki app root selector'ının amacı app komponentini nerede kullanmak istiyorsun? App komponentini çağırmak için gerekli olan bir tane etiket gibi düşünebilirsiniz. Bir H T M L etiketi gibi düşünebilirsiniz. Örneğin uygulama içerisinde bir tane index H T M L var. Sonuçta tek sayfalık bir uygulama yapıyoruz ve tek bir H T M L sayfası içerisine görüntüleri değiştirebiliyoruz. İstediğimiz görüntüyü getirebiliyoruz. Bakın index H T M L sayfası içerisinde bir tane H T M L iskeleti var ve iskelet içerisinde app root selector'ı var. App root selector'ı nereden geliyor? Bakın app component T S'ten. Evet, bakın burada selector. Yani ben index H T M L sayfasına app root'u ekleyerek buradaki tanımlamanın app root tanımlaması ile buradaki komponenti index H T M L'e aktarmış oluyorum. Peki aktarırken ne göndereceğiz oraya? Bakın burada template U R L kısmında bir H T M L sayfası bağlanmış bu komponente. Ve aynı şekilde bir tane C S S dosyası. Onlar da bakın burada. Yani biz gelip index H T M L'de app root'u çağırdığımız zaman aslında sayfaya yüklenecek olan index H T M L sayfası. Yani bu görüntü direkt index H T M L'de app root olarak işaretlenen kısma direkt gelecek, kopyalanacak. Peki o zaman app component T S'e neden ihtiyacımız var? App component T S içerisinde örneğin bir tane değişken tanımladık. Title. İçerisine bir değer atadık. Ya da burada veri tabanından bilgileri almak için gerekli olan kodlarımız olabilir. Örneğin buraya gelecek olan bir ürün listesi olabilir. Bu ürün listesini H T M L sayfasına kullanmak istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Örneğin bir title değerini H T M L sayfasına kullanmak için bakın H T M L sayfası içerisinde çift süslü parantezler içerisinde title yazdığımız için T S dosyasındaki to do app gelip direkt buraya kopyalanacak. Peki app component H T M L sayfasında ise bir C S S kullanmak istiyorsak ise gelip buraya yazacağız. Ve app component T S'de zaten stil U R L'sinin app component C S S olduğunu söylüyor. Bakın burada sadece app component ve üç dosya ile uygulamada bir bölümü icra edebildik. Örneğin uygulamanın menü kısmını burada yapabilirdik. Veri tabanındaki örneğin bütün kategorileri almak için gerekli olan kod app component içerisinde olacak. Aldığımız bilgileri H T M L sayfasına taşıyacağız ve burada bir menü görüntüsü oluşturuyoruz ve menü görüntüsü içerisinde bilgileri T S dosyası içerisinden alacağız ve H T M L sayfası içerisinde görüntüleri güzelleştirmek için de C S S dosyasına C S S kodlarımızı yazacağız. Ve bu komponenti index H T M L sayfasına göstermek için ise app komponentin selector'ını kullanarak direkt index H T M L sayfası içerisine aktaracağız. Peki uygulamamızda şu anda sadece bir tane komponentimiz var. İlerleyen aşamalarda tabii ki yeni komponentler oluşturduğumuz zaman komponent kavramını daha iyi anlayacağız. Ancak uygulamanın temel mantığı en başta bu şekilde. Bu bölümde sadece bir komponentle basit bir uygulama yapalım.